Hoş geldiniz. Bugün size bir klinik araştırma merkezi tanıtacağız. Burası Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Cebeci Kampüs'te yer alan Hematoloji Bilim Dalı ve bu bilim dalının klinik araştırmalar birimi. Klinik araştırmalar birimimiz iki kat üzerinde kurulmakta. Bu iki katın üst katında toplam yedi oda ve bir sunum odası yer almakta. Bu yedi tane odadan bir tanesi klinik araştırma birimi sorumlusu odası, beş tanesi saha koordinatörlerimizin çalıştığı oda, bir tanesi ise klinik araştırma ürünlerinin saklanma odası. Klinik araştırmalar biriminin temel işlevi hastalarımızın ve gönüllülerimizin sağlığı ve esenliğini korumaktır. Bu tip birimlerin sağlıklı çalışabilmesi ve burada yapılan işlerin koordineli olarak gidebilmesi için bir klinik araştırma sorumlusuna ihtiyacımız olmakta. Yine aynı şekilde çok farklı işlevler taşıyan bu tip birimlerde bu birimin çalışmasını koordine edebilmek için mutlaka evrensel klinik araştırma ilkelerine uymak yanında Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı çeşitli düzenlemelere ve yine bu klinik araştırma biriminin kendi iç çalışma prosedürlerini belirleyen standart çalışma prosedürlerine uymak zorundayız. Klinik araştırma odalarımızdan bir tanesinde klinik araştırma hemşiremiz çalışmakta ve burada klinik araştırma ile ilgili tüm işleri yapmakta. Diğer odalarda ise klinik araştırmalarda görev olan saha koordinatörlerimiz çalışmakta. Bu saha koordinatörlerimizin önemli bir kısmı yedi gün yirmi dört saat burada çalışmakta. Bir oda ise haftada iki gün ya da haftada üç gün gibi belirli aralıklarla gelen saha koordinatörlerine ayrılmış durumda. Klinik araştırma birimleri ya da merkezlerinin çalışması Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı çeşitli yönetmelik ya da buna bağlı kılavuzlar çerçevesinde yürütülmekte ve genellikle bu merkezlerin düzenlemesinde bunlara uygun olması şart. Ama buna ek olarak da klinik araştırma birimleri kendi iç çalışmalarını düzenleyen çeşitli standart çalışma prosedürleri geliştirmek zorundalar. Bizim merkezimizde de bu amaçla yazılmış olan toplam on iki tane standart çalışma prosedürü var ve bu prosedürler ve diğer önemli belgelerin hepsi Inspection Readiness Binder dediğimiz, yani denetleme hazırlık dosyası dediğimiz bir dosya üzerinde saklanmakta ve gerekli olduğu zaman güncellenmekte. Tabii doğal olarak siz merkezinizin gereksinimlerine göre bu standart çalışma prosedürlerinin sayılarını çok daha arttırabilirsiniz. İşte ısı takibi için, arşivin nasıl çalışması gerektiğine dair, örneklerin nasıl alınması gerektiğine dair tüm bunlar için ayrı ayrı standart çalışma prosedürleri yazılmış durumda.
Tabii bu standart çalışma prosedürleri yazılırken de bunların eğitimi gerekmekte. Bu nedenle de biz bunlar için değişik eğitim toplantıları yapmaktayız ve bu toplantıların hepsinin de kayıtlarını yine bu dosya içinde tutmaktayız ve yeni eğitimler yapıldıkça da yine bu dosyanın içine eğitim yapıldığına dair gerekli dokümanları yerleştirmekteyiz. Yine bu dosya içinde bu prosedürlerle ilgili kullandığımız çeşitli formlar var. Bu formları da yerleştirmiş vaziyetteyiz ama aynı zamanda tüm bu belgelerin hepsini de kliniğimizin kullandığı bir web sitesi üzerinde de göstermekteyiz. Yine bu dosyanın içinde önemli şeylerden bir tanesi de bu birimde çalışan saha, özellikle saha koordinatörlerinin özgeçmişleri ve klinik araştırma sertifikalarının bulunması gerekmekte. Yine dosya içinde bu birimde kullandığımız tüm aygıtların yıllık kalibrasyon bakımlarının dokümanları da saklanmakta. Dolayısıyla herhangi bir audit ya da herhangi bir denetim olduğu zaman bu dosyayı açarak hızlı bir şekilde bunları gerekenlere, gerektiği yerlere sunma şansına sahip oluyoruz.
Klinikte tüm çalışma dokümanları kilitli dolaplarda ayrı ayrı muhafaza edilmektedir. Çalışma monitörlerinin sadece kendi dolaplarına erişimine izin verilmektedir. Çalışma dolaplarının hepsinin kendine özel numaraları olup çalışma dokümanları bu numaralar altında sisteme kaydedilmektedir. Oda ısısında muhafaza edilen ilaçlar çalışmaya spesifik dolaplarda tutulmaktadır. Dolap içlerinde ısı kayıt cihazlarıyla tutulan sıcaklık ölçümleri manuel olarak sisteme giriş yapılmaktadır. Arşiv kılavuzuna göre doğal afetlere karşı tüm dolaplar duvara sabitlenmiştir.
Merhaba, ben Ayşe Çiftçioğlu, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi, Cebeci Kampüsü, Hematoloji Bilim Dalı, Klinik Araştırmalar Biriminde görev almaktayım. Ee, konumuz araştırma ürünü ve araştırma ürünü ile ilgili tüm işlemler. Aslında araştırma ürünü ile ilgili sorumluluklarımız araştırma ürününün birim tarafından teslim alınmasıyla başlıyor. Tüm araştırma ürünleri şifre sistemine sahip saklama odasında muhafaza edilir. Araştırma ürünü ile ilgili tüm sorumluluklar sorumlu araştırıcıya aittir. Ancak sorumlu araştırıcı gerek gördüğü takdirde bu görev ve sorumlulukları araştırma hemşiresine ya da saha koordinatörüne devredebilir. Ee, eski yönetmelikte araştırma ürünü ile ilgili tüm işlemler eczacı tarafından gerçekleştiriliyordu. Ama bu son yönetmelikte eczacı bulundurma tercihe bırakılmıştır. Araştırma ürünü niteliğine uygun şekilde muhafaza edilmelidir. E, nitelikten kasıt oda ısısında mı saklanacak yoksa soğuk ortamda mı muhafaza edilecek? E, tüm araştırma ürünleri çalışmaya özgü spesifik kilitli dolaplarda saklanır.
Araştırma ürünlerini yerleştirirken dolap kapaklarına değil, dolap raflarına yerleştirmeye dikkat edilmelidir. Araştırma ürününün ısı takibi önemlidir. Eğer çalışmada spesifik bir ısı aralığı yoksa oda ısısındaki ilaçlar on beş yirmi beş santigrat derecede, soğuk ortamda muhafaza edilmesi gereken ilaçlar ise iki sekiz santigrat derecede saklanmalıdır. Araştırma odasındaki tüm saklama dolapları numaralandırılmıştır ve hangi çalışmanın hangi nolu dolapta olduğu kayıt altındadır. Önceden merkezi ısı takip sistemi yokken araştırma ürünlerinin ısı takipleri manuel ısı takip cihazı ile yapılmaktaydı. Ve bu kayıtlar çalışmaya özgü belirtilen sürede günlük ya da haftalık e, dokümente edilip merkez ana dosyasında saklanıyordu. Ama artık birimimizde e, ısı takibi merkezi ısı takip sistemi ile gerçekleştiriliyor. Yarım saatte bir ısı aralığı ölçülüyor ve bilgisayar ortamında kaydediliyor. E, çalışmaya özgü belirtilen sürede haftalık ya da aylık e, bu e, ısı aralıkları dokümente ediliyor. Isı sapmaları S M S yoluyla e, aktarılmakta ve ısı sapması olduğu takdirde e, gerekli önlemler alınmakta ve destekleyiciye bildirilmektedir. Isı sapması olduğunu fark ettiniz. Yapmanız gereken öncelikle temel ilk iş bunu destekleyiciye bildirmek. Destekleyicinin haber gelene kadar o ilacı kullanmamaktır. Destekleyiciden olumlu haber geldiği zaman bu ilaç kullanılabilir dediği takdirde o ilacı siz çalışma hastasına verebilirsiniz. Aksi takdirde o ilaç ısı sapması nedeniyle imha edilmek üzere karantinaya alınır ve karantina dolabında saklanır. Tüm cihazların kalibrasyonları yıllık yapılır ve tüm dokümanları merkez ana dosyasında saklanır. Aslında araştırma ekibi araştırma ürününün James Bond'u gibidir. Çünkü araştırma ürünüyle ilgili yapılan tüm işlemlerde gizlilik ve emniyet ön plandadır.
Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun yayınladığı klinik araştırmalarda arşivleme ilkeleri kılavuzu esas alınarak arşivle, arşiv odası düzenlenmiştir. Arşiv malzemesinin gizliliği çerçevesinde odaya yalnızca yetkili kişiler girebilmektedir. Arşiv kapısı şifreli bir sistem ile korunmaktadır. Mevzuatın koruma sorumluluğu kapsamında arşiv kapısı ve dolaplarında yangına dayanıklı malzeme kullanılmıştır. Yangın söndürme cihazları yangın talimatı çerçevesinde sürekli çalışır durumda bulunmaktadır. Arşiv odasında higrometre bulunmaktadır. E, rutubetin yüzde elli altmış arasında tutulması için rutubet emici cihaz kullanılmaktadır. Merkezde rutin olarak haşerelere karşı ilaçlama yapılmaktadır. Ayrıca uluslararası standartlara uygun şekilde fare kapanı da bulunmaktadır. E, arşiv belgeleri numerik ve alfabetik sıralama ile dolaplara yerleştirilmiştir.
Belgelerin kaydı yazılı ve elektronik olarak tutulmaktadır. Ayrıca fare kapanı kontrolü, ısı ve nem kaydı kontrolü günlük olarak kaydedilmektedir. Destekleyici klinik araştırma arşivleme süresinin bitiminde imha prosedürü için araştırıcı ve arşiv sorumlusunu yazılı olarak bilgilendirir.
Klinik araştırma biriminde çalışanlar düzenli aralıklarla iç ve dış eğitimlere katılmaktadırlar. Dış eğitimler kapsamında iyi klinik uygulamaları eğitimleri verilmektedir. Buna ek olarak destekleyici tarafından tüm araştırma ekibine çalışmaya özgü eğitimler verilmektedir. Ayrıca klinik araştırma biriminde iç eğitimler de yapılmaktadır. İç eğitimler kapsamında standart çalışma prosedürleri, bilim dalı ile ilgili işleyişler, yasalarla ilgili bir takım değişikliklerle ilgili bilgi verilmektedir. İç eğitimler eğitim kayıt formunda kaydedilmekte ve saklanmaktadır. Birimimizde bu eğitimlerin ve klinik araştırma ile ilgili toplantıların yapıldığı bir sunum odası mevcuttur.
Çalışma ilaçları kargo firmaları tarafından sekreterliğe gelir. Sekreter ilaçlar geldiği zaman ilgili saha koordinatörüne bilgi verir. Saha koordinatörü teslim formunu imzalayarak ilaç kutusunu teslim alır. Kutunun üzerinde bulunan etikete bakarak ilaçların hangi koşullarda saklanması gerektiğine bakar. Kutunun içinden çıkan ısı kayıt cihazının sıcaklığına bakarak ölçümünü durdurur. Eğer ısı sapması varsa ilaçlar karantinaya alınır ve karantina dolabına kaldırılır ve çalışma monitörüne bilgi verilir. İlaçlar ile birlikte gelen teslim formundaki sayı ile gelen ilaç sayısı kontrol edilir. Isı sapması yoksa ilaçlar uygun saklama koşullarındaki dolaplara yerleştirilir. Çalışma protokolü öngörüyorsa ilaçların teslim alındığına dair bilgi internet aracılığıyla destekleyicinin sistemine kaydedilir.
Araştırma gönüllüleri merkeze geldiğinde klinik araştırmalar sekreterine başvururlar. Klinik araştırmalar sekreteri gönüllüyü bekleme odasına yönlendirir ve ilgili koordinatörü arayarak e, gönüllünün geldiğini haber verir. Koordinatör çalışma kapsamındaki tüpleri ve istem kağıdını hazırlayarak sekretere gider. Sekreter ilgili girişleri yapar ve barkodları hazırlar. Çalışma kapsamındaki bütün tetkikler çalışma hizmet kodundan girilir. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan hiçbir şey girilemez. Hazırladığı barkod ve tüpleri araştırma gönüllüsüne teslim eder. Araştırma gönüllüsü bu tüplerle araştırma hemşiresinde kan verme işlemini tamamlar.
Şimdi size birimimizin işleyişinde önemli bir yer tutan web arayüzümüz ve bu web arayüzümüzün arkasında yer alan veri tabanımızdan bahsedeceğim. Klinik Araştırma Biriminin web sayfası üzerinde çeşitli bölümler yer almakta. Bu bölümlerin bir kısmı sadece bizim kliniğimizi, araştırma birimini tanıtmak için tasarlanmış vaziyette.
Önemli parçalardan bir tanesi ise bunu bu arayüzün arkasında yer alan veri tabanı. Bu veri tabanına yıllardır bu klinikte yapmış olduğumuz çalışmaları kaydetmekteyiz. Veri tabanı sayfasına girdiğimiz zaman eğer listelemek istersek liste menüsüne basarak bizim birim dalımızda belli bir yıldan sonra yapılan tüm klinik araştırmaları görmeniz mümkün. Burada da göreceğiniz gibi belli bir süre içinde toplam doksan dokuz tane çoğu uluslararası klinik araştırma gerçekleştirmişiz. Yeni bir çalışma geldiği zaman buraya ekliyoruz ya da eğer bir arama yapmak istiyorsak buradan buluyoruz. Bir araştırmamızın bilgi alanı. Burası clinical trials nokta com'un daha çok daha sınırlı bir şeklini düşünün. Ama bu araştırmayla ilgili gerekli tüm bilgileri burada bulmak mümkün. Çalışma sorumlusu, çalışmanın fazı ve diğer bilgiler burada. Bu arayüz üzerinde önemli işlerden bir tanesi de çok sayıda yapılan izleme randevularının takip edilmesi. Bunun için Google Takvim kullanmaktayız. Bu Google Takvimine girilen tüm izleme randevuları bu web arayüzü üzerinde burada çalışanlar tarafından gözlenmekte ve kendi programlarını burada çalışanlar bu web arayüzü üzerindeki izleme randevuları bölümünden takip edebilerek düzenlemekteler. Bu web arayüzü üzerinde daha evvelden bahsettiğim standart çalışma prosedürlerimiz yer almakta. Burada da on iki tane çalışma prosedürümüzü görüyorsunuz. Buradaki listeye bakarak çalışanlarımız bunları görebiliyorlar. Ayrıca eğer bir kılavuz kullanıyorsak bunları da buraya kaydediyoruz. Bir örnek göstereyim size. Bu da bizim çalışma verilerinin arşivlenmesiyle ilgili standart çalışma prosedürümüz. Burada çalışan arkadaşlar istedikleri zaman bu dosyaları buraya girerek gözleme şansına sahipler. Yine bu araştırmalarda kullandığımız ve genellikle bu standart çalışma prosedürleri bağlantılı olan çeşitli formlarda bu web sayfası üzerinde kaydedilmiş vaziyette. Çeşitli iletişim için kullandığımız telefon rehberleri burada yer almakta. Yine iletişim amacıyla farklı ortamlar kullanmaktayız. Bu farklı ortamlar arasında en önemlilerinden bir tanesi Dropbox. Dropbox üzerinde de ortak paylaşım alanımızda çeşitli dosyaları paylaşma şansına sahibiz. Yine benzeri bir şekilde Google Group kurarak bu Google Group üzerinden de burada çalışanların birbiriyle iletişimlerini sağlamaktayız.
Böylece çok işlevli, çok değişik farklı işlevleri olan bir web sayfası üzerinden klinik araştırma birimimizin çalışmasını koordine etmemiz kolay bir şekilde sağlanmakta. Bu web arayüzü sayesinde klinik araştırma birimimizin tüm işlevlerini rahatlıkla halledebilmekteyiz ve de iletişim kurmamız çok daha kolay olmakta. Bundan sonraki aşamadaki planımız bu sistemi bir yazılım haline getirerek sadece bizim birimimize değil, Türkiye'deki değişik birimlerinde kullanılabilir bir program oluşturmak. Bu konuda da çalışmalarımız devam etmekte. Klinik araştırma birimimizde son iki yıl içinde önemli yenilikler oldu. Bunlardan bir tanesi daha evvel kullandığımız ve gördüğünüz klinik araştırma yazılımımızın bir B A P projesiyle yenilenmesi oldu. Yeni yazılım bir önceki yazılımdaki tüm özellikleri taşımakla birlikte ek bazı özellikler de içermekte. Bunların içinde en önemlilerinden bir tanesi izleme randevuları başvuru sistemi. Bize her gün her hafta çok sayıda destekleyicilerden izleme randevu istemi gelmekteydi ve bu karışıklık yaratıyordu. Ancak bu randevu sistemiyle artık buradan girip istiyorlar ve biz de tüm izlemeleri kontrol etme şansına sahip olduk ve bu bize çok önemli bir kolaylık sağladı. Yine bu yazılımda daha evvel yine gördüğünüz saklama odasında yer alan ürün saklama dolaplarının ısı takibini artık daha rahat yapabiliyoruz. Bizim daha evvel kullandığımız sistemi tamamen değiştirdik, yeni bir sisteme geçtik ve bu yeni sistemi gerek web sitesi üzerinden gerek e, mobil uygulamalar üzerinden, cep telefonundan her yerden izleyebiliyoruz ve de e, çeşitli alarmlarla da e, işlerin nasıl gittiğini anlama şansına sahip oluyoruz. Yine önemli bir gelişme bir klinik araştırma eczacımız oldu ve yarım gün çalışmakta e, ama bu sayede e, kliniğe giren, klinik araştırma birimine giren tüm ilaçların girmesi, girişini, ilaç dağıtılmasını, hastalara verilmesini hepsini kontrol etmekte. Bu da büyük bir e, yarar oldu bizim için. Yine üçüncü bir kata sahibi olduğumuzu belirtmiştim. Bu üçüncü katta bir klinik araştırma ayaktan tedavi birimi kurduk. Bunun önemi klinik araştırma gönüllülerimizi, hastalarımızın artık sistem dışına çıkarak sadece burada tedavi olmalarını, ayaktan tedavi olmalarını sağlamamız oldu. Burası beş yatak e, içermekte. on gönüllü tedavi ediyorduk. Ancak Covid nedeniyle şu anda her odada sadece tek bir gönüllü tedavi edebiliyoruz. Bu yataklar dışında bir tedavi hazırlama odası, bir bekleme odası ve bir kan alma odası var. Bekleme odasını görüyorsunuz. Hastalar burada e, kan, tedavi almak için ya da kan almak için beklemekteler. Kan alma odası daha önce bodrum katındaydı. Biraz izbe durumdaydı ama şimdi artık üçüncü katta güzel bir kan alma odamız var. Yine e, bu üçüncü kattaki ayaktan tedavi biriminin görüntüsü e, oldukça modern, kullanışlı bir birim haline geldi burası. Burada bir tedavi hazırlama odamız var. Bu tedavi hazırlama odamızda e, tedavi hazırlama hemşiremiz hastaların kemoterapilerini hazırlamakta. Bu sistemde, bu kemoterapi verme sisteminde de yazılıma da çok, çok, yazılımın çok desteğini görüyoruz. Çünkü yazılıma özel bir modül ekledik. Bu modül sayesinde bu günlük tedavileri ayarlayan saha koordinatörlerimiz, saha görevlilerimiz yazılıma girerek hemşire hanıma dan randevu alıyorlar. Bu randevu sisteminde hastanın hangi klinik araştırmaya ait olduğu, ne gibi tedaviler aldığı, hangi yatakta ne kadar süreyle ve hangi ilaçları alacakları belli. Ve yine önemli bir şey, bu tedavi süresince hastaların ne izlemi yapılması gerektiğini, ateş, tansiyon, nabız, oksijen satürasyonu, bütün bunların hepsini burada belirtiyorlar ve gün sonunda hemşire hanım bu işleri tamamlıyor, kayıtlara giriyor ve bunu imzalayarak saha görevlilerine teslim ediyor. Bu sayede de çok önemli bir aşamayı da aşmış olduk. Teşekkür ediyorum hepinize.